Yargı kuruluşları gazetecilerin mesleki haklarına dair kanun maddelerinin uygulanmasını basın özgürlüğünün sağlanması ve güçlendirilmesi ekseninde değerlendirmelidir. Gazetecilerin açtıkları davalarda gazeteciler aleyhine tutum geliştirerek gazeteciliği değersizleştirmemelidirler. Kadın gazeteci çalıştırılması teşvik edilmelidir. Kadın gazetecilerin hamilelik ve doğum nedeniyle işten çıkarılmaları engellenmelidir. Bu süreç yasal güvence altına alınmalı, yasada düzenlenmiş olan doğum sonrası 2 ay yarı ücretli izin hakkı tanınmalı ve 2 yıllık emzirme süresince SGK primlerini kamu karşılamalıdır. Uzman gazetecilik güçlendirilmeli, kurumlarda uzman gazeteci istihdam edilmesi teşvik edilmelidir. Foto muhabirlerinin ekipmanlarının satın alımında 3 yılı kapsayacak şekilde vergi muafiyeti sağlanmalı, bu konuda yasal düzenleme oluşturulmalıdır. Medya kuruluşlarında özellikle genç ve stajyer gazeteciler üzerinde sosyal psikolojik baskı kurulması, editör, muhabir, yönetici ilişkisini aşan, küçük düşürücü, sözlü veya fiziki davranışlarda bulunularak mobbing uygulanması, toplumsal cinsiyet nedeniyle kariyer bariyerleri oluşturulması engellenmelidir.